Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle olumlu düşünmenin nasıl gerçekleştiğini, olumlu niçin düşünmemiz gerektiği ile alakalı çizerek göstereceğim bir şey olacak. Şöyle şu yuvarlak, bu bizim dünyamız. Şu da biziz. Bizim dünyamızda şimdi, burası şimdi, burası gelecek, bu da geçmiş. Ne diyoruz? Şimdi, gelecek ve geçmiş şu anda diyoruz. Yani şu an benim söylediğim sözler geçmişte kaldı. Şu an aklıma gelip söyleyeceğim sözler gelecekte ve şu an söylüyor olduğum an şu andır. Ve aslında zaman yoktur. Zaman yoktur. Biz ne yapıyoruz? Buradan geçmişimizden bir kötü düşünce geliyor aklımıza. Şu şekil dünya hareket ediyor. Dünya bu şekil hareket ediyor. Bizim aklımıza şu geçmişten kötü bir şey geldi ve şuraya düştü. Sonra bu kötü bir şey dünya hareket ettiği için ne yapıyor? O da hareket ediyor. Bu kötü bir şey ne yapıyor? Hareket ediyor. Kötü bir şey düşündük ya. O da dünya ile beraber hareket ediyor. Zaman yoktur. Nasıl olduğunu sormayın. Şimdi anlarsınız zaten. Ve bu kötü bir şey şuradan ne yaptı? Geçmişimizden geleceğimize geldi ve şimdi ve buradamıza geldi. Yani biz bu şekilde geçmişimizdeki kötülüğü düşünerek ne yapıyoruz? Tekrar geleceğimize getiriyoruz. Peki nasıl yapmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Ben geçmişimden güzel bir şey düşüneceğim ve ne yapmaya başlıyor? Yine aynı şekilde hareket etmeye başlıyor. Diyorum ki ben Rabbimin sevgili kuluyum. Evlatlarım dünyanın en harika evlatları. Eşim dünyanın en harika eşi. İşimi seviyorum.
Sağlıklı olduğum için Rabbime şükürler olsun. Rabbim beni koruyor, gözetliyor. Uykudan kalktım, bu bir mucize diyerekten ne yapıyorum? Güzel şeyler düşündüğümde bu güzel şey geliyor, geleceğimde, şimdi ve buradamda beni buluyor. Yani asıl mesele düşüncemiz. Düşündüğümüz şey dönüp dolaşıp benim gerçeğime dönüyor. O zaman düşüncemi ne kadar çok kontrol edebilirsem geleceğimi, şimdimi ve geçmişimi o şekil şekillendiririm. Rabbime teslim olmaktan kastım bu aslında. Allahü Teala inşallah tatbik etmekte kolaylık ihsan eylesin hepimize.